Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Arkadaşlar, komutan değişimi bu 2-3 günde inanılmaz bir şekilde bir güncellemeler geldi. Ve çok şey değişti. Ben bütün her şey otursun sonra videosunu tamamen detaylı bir şekilde çekeceğimi size söyledim. Ve bugün bunu çektim arkadaşlar. Efsanevi komutan değişimi 10.01.2025 15.01.2025'e kadar bir tarihimiz var. Ve burada her türlü komutanları değiştirebiliyorsunuz. Sadece 6 tane komutan değişmez. Toplama komutanı Ishida, Seondo, Cleopatra, Hannibal Barca ve Minamoto. Bu iki komutan da VIP seviyeden çıkacak ve Athelflaed ki tabii ki bu kendi kendine toplanan bir komutandır. Arkadaşlar, elinizdeki komutanlara sadece değişim yapabiliyorsunuz. Yani elinde bir komutan olmadığı sürece bir şey yapamazsınız. Sakın ve sakın, yani siz bir ton para harcayacağız ya 12K 24K cevher harcayacağız diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bunu da sakın ve sakın böyle yapmayın ve rahat bir şekilde benim gibi 72 tane biletinizi alın. Rahatlıkla arkadaşlar yapın. Ama beni dinlemeniz gerekecek. Bu dinlemeyi de tabii ki lütfen beğeni atmayı unutmayın. Geçelim. Benim iki komutan, yani benim iki gereksiz komutanımı tabii ki seçtim. Cao Cao ve LCD'mi değiştireceğim. Martel'imi değiştirmem, Mulan'ı değiştirmem. Bunlar belki ilerideki zamanlardan çok işime yarayacak. LCD ve Cao Cao'yu değiştireceğim. Size dediğim gibi iki komutan fullleyeceğim ben. İki komutanım da süvari olacak ve bu komutanlarım tabii ki birisi Arthur Pendragon ve birisi de Huo Qubing olacak. Şimdi size bir tarz şeyleri söyleyeyim. Arkadaşlar, komutanların değişimi farklıdır. Şimdi buradan geçelim, bir şeyleri söyleyeyim. Bir komutanım, örnek veriyorum, Cao Cao'dur. Cao Cao'yu ben değiştireceğim. Cao Cao'yu kiminle değiştireceğim? Şimdi ben Gubing ile Cao Cao'yu değiştireceğim. Gubing'im 40 seviyede. Bakın 40 seviyede ve 1-1-1-1. Güncelleme söylediğim şey budur. Ön izleme basıyorsunuz, 120 bilet istiyor. Yani 1-1-1 komutan böyle 4 seviyede 120 seviye istiyor. Ama eğer ki burada bir komutanınızı tabii ki bunu 120 seviye değil, yani burada bu becerilerden birisi 2 yaparsınız. Yani birinci beceri 2 olursa bu 120 bilet daha düşecek. Örnek mesela burada başka bir komutanımız var mı? Mesela 2. Evet, burada 2 Jiangyu'muz var mesela. Şimdi burada bunu Jiangliu ile beraber değiştirirsek arkadaşlar, burada becerileri açık değildir. Yoksa hemen biraz daha şey yapacağız. Mecburuz yani, sizin için söyleyeceğim bunu arkadaşlar. Hemen bir komutan Jiang gibi görsek biz 40 seviyeye çıkartalım. Hemen Jiangyu'muz 2 seviye mesela. Şu örnek veriyorum arkadaşlar. Buradan böyle 40 seviye yapalım hemen. Sizi kırmadan hemen bunu da gösterelim arkadaşlar. Çünkü bu önemlidir arkadaş. Yani bunları gerçekten dikkatle izlemeniz gerekiyor. Güncellemeler her gün geliyor. Artık yaptınız yaptınız yapmadınız. Çok şey değişecek. Burada 20 seviye oldu. 40 seviye çıkartırız burada bunu da. Komutanı hemen.
Evet, burada bunu da 40 seviye çıkartırız. Hemen 30 seviye. Tabii ki 30 seviye geçtik ve buradan da evet 40 seviye olduk şimdi. Burada mesela Jiangyu'muz 2-1-1-1. 1-1-1-1 komutanla 120 seviye istiyordu. Burada Jiangyu ile beraber 2-1-1 değiştirirsek 72. Yani burada birinci becerimiz birden değiştirirse 72 bilet istiyor arkadaşlar. Bundan hariç eğer ki bu beceri birinci becerimizi biz 5 yaparsak, örnek veriyorum, daha düşecek maliyetimiz. Yani 5 birinci beceriyi 5 yapmak kolaydır arkadaşlar. Bunu da rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum mesela benim hangi komutanım 5'tir? Mesela örnek Arthur Pendragon. Ben Pendragon'u 5-1-1-1 yaptım mesela, örnek veriyorum. Arthur Pendragon 5-1-1-1 arkadaşlar ve burada Cao Cao'yu direkt Arthur Pendragon'a çevirirsem arkadaşlar burada 36 bilet istiyor. Yani ben 50 kafa veriyorum. 50 kafa veriyorum. Zaten bu komutanı fullleyeceğim. 50 kafa ne ki? Ya hatta 72 bilet, 72 bilet, 142. Ben 7200 cevherle yapacağım. Çünkü cevherler benim için önemli arkadaşlar. 50 kafamı vereceğim. Daha neye ihtiyacım var ki? Çok fazla bir şey de değiştiremem. Bir iki komutanımı değiştireceğim. 1400 kafa, 1300 kafa olsun, 1400 olmasın. Şimdi burada Arthur Pendragon'u ben böyle bir şekilde arkadaşlar fullleyeceğim. Ve burada Arthur Pendragon yani birinci beceriyi sadece 5 yaparak, birinci beceriyi sadece 5 yaparak 36 biletle beraber bunu yaptım. Ve şimdi burada Cao Cao'm direkt Arthur Pendragon'a döndü ve onaylandım. Yani şu an benim Arthur Pendragon'um tamamen full arkadaşlar ve 60 seviyede galiba. Evet, burada Arthur Pendragon'um fulllendi arkadaşlar. Şimdi ikinci komutanımıza geçeriz arkadaşlar. Tekrardan bunu söyleyeyim size. Şimdi burada ikinci komutanıma geçtim. Ben LCD fulllemeyeceğim. LCD bırakırım arkadaşlar. LCD'm hiçbir şey yaramaz. Yani bir işe yaramayan bir komutanı niye burada dursun? En azından sağlam bir 5. kıtam olsun. LCD seçtim arkadaşlar. Buradan da kimi fullleyecektim? Huo Qubing'i fullleyecektim. Huo Qubing'in 1-1-1-1-1 ön izlemeye bakarsak 120 bilet istiyor arkadaşlar. Bu inanılmaz yüksektir. Yani ben niye para harcayayım boş boşuna? 750 7500 cevherle ben bunu yaparak bunu böyle yapacağım şimdi. Güçlendirmelerden buradan arkadaşlar direkt buradan Huo Qubing'imizi mesela örnek veriyorum. 50 kafa basıyorum arkadaşlar. 50 kafa da basmayacağız aslında. Daha düşük. Buradan mesela bir kafa birinci beceriyi bir iki yaptık. Ay ikinci beceri. Tamam, birinci beceri. Şimdi bir yanlış yaptık da Allah'tan bakalım nasıl olacak şimdi. Burada mesela Huo Qubing'e yaptık arkadaşlar. Burada ne oldu? 72 oldu. Yani 72 tane bilet de alabilirim aslında. 72, 36 tane 3600 daha cevher basacağım. Ama buradan yani ne kadar bir şeyim kafam olacak? Yani hiç kafa basmadan 10 kafam gidecek. 40 kafa elimde olacak.
72 biletten yaparım. Yani 36 bilet 3600 cevher olacak. Ama 40 kafa gerçekten fazla. 40 kafa yapmayacağım arkadaşlar. 72 biletten ben direkt satın alırım 5-5 yapmadan. O yüzden buradan böyle 72 biletimizi alacağız ve buradan arkadaşlar 59 60 böyle ben kafalara her şeyi hesaplıyorum arkadaşlar. 70 71 72. Şimdi burada benim Yogubing'im 1 1 2 1 olmuş. Burada eğer ki böyle bir şey yaparsam 72 bilet istiyordu. Ama 1 1 1 olursaydı abicim yani çok fazla bir şey ister. 72 72 her iki komutanımı böyle yaparsam paket almam gerekiyordu. Paket almamın hiçbir manası yok. Ben niye alayım yani o paketi? Burada rahat bir şekilde kafamla rahat bir şekilde tasarırken böyle 2 1 1 1 yaptım. Direkt 72 kafayla ben LCD'mi de direkt Yogubing'e değiştireceğim arkadaşlar ve böyle bir şekilde bunu yapacağım. Dikkatli olun. Dikkatli olun gerçekten. Yani altın kafalar değerlidir. Cevherleriniz değerlidir. Bu tiketler de değerlidir. O yüzden bir şey yaparken her şeyi hesaplayacaksın. Ben ilk komutanımı bir bakıyorum mesela. Birinci komutanım 36 kafayla yapabiliyorum. İkinci komutanımı da 72, toplam 140 yani 120 bileti geçmiyor. Paket almam gerek yok. Herhangi bir şeyim gerek yok. Paket almadan ben bütün değişimlerimi yapacağım. O yüzden onaylandım ve burada onayla ve direkt LCD Yogubing'e çevirdi ve buradan da böyle bir şekilde ben değişimlerimi yaptım arkadaşlar. Yani burada LCD'm ve Cao Cao'm gitti ve buradan da bu iki komutanımı fullledim arkadaşlar. Sağlam bir şekilde eğer ki bunları yaparsınız, mantıkla geçersiniz, yani mantıkla ilerlersiniz, tabii ki güzel bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ama ben yok, paketleri alacağım. Tabii ki paketleri alabiliyorsunuz ama ben yapamadım. Komutanlarım değişti ve buradan da rahat bir şekilde görebiliyorum. Peki burada LCD'm zaten sıfırlandı. Peki LCD'de ben Cao Cao'ya bakacağım şimdi. Cao Cao'm 511. Tamam, burada kendi kendine tekrardan yükseldi Cao Cao'm. LCD'me bakarsam arkadaşlar burada 40 seviye bir LCD'm var. LCD'de de böyle bir şekilde kendi kendine yükseldi ve yine de aynı şekilde devam edecek. Hiçbir gerek yok burada LCD'de becerileri falan okuması. Çünkü bunu yıllar sonra bile bir daha kullanamam. Ve böyle bir şekilde şu an kıtalarım sağlam duracak. Bakalım kıtalarım ne oldu? Şimdi burada kıtalara böyle bakarsak arkadaşlar, burada bu kıtalardan bir tanesini çıkartırım. Yani bu 3 kıtam gerçekten sağlamdır. 4. kıtamı da tabii ki daha yavaş yavaş yükselteceğim ve buradan neler gelecek arkadaşlar. Buradan da tabii ki Yogubing ve buradan da Arthur Pendragon, böyle bir 5 kıtamız, canavar 5 kıtamız buradan ortaya düştü ve bu kıtayı da tabii ki büyük ihtimal çok yakında çevireceğiz ve en iyi meta komutanları buradan tekrardan duracak. Ve böylesine biz iki komutanımızı değiştirdik. Az bir cevherle, mantıkla, paket satın almadan. Sadece biraz beynimizi kullandık. Son komutanlarımız da böyle bir şekilde artık William Guanio, yani gereksiz bir komutan olmadan sağlam bir şekilde böyle durduk. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa lütfen bu şekilde devam edin ve beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.